Çünkü en hızlı kurtarma yöntemi o.
Kendi kendini kurtarsın.
İnsanın kendi kendini kurtarması.
Kendini kurtarsınlar.
Ha, tabii kendini kurtar. <laughs>
Herkese merhabalar Redbox'tan. Özel konuğumuz var Emine Hanım. Hoş geldiniz.
Çok mersi. Hoş buldum.
Emine Beyoğlu, doğru mu söyledim?
Emine Beyoğlu.
İlk yardım uzmanı.
İlk yardım eğitmeni.
Uzmanı eğitmeni mi dememiz lazım
Mustafa Bey bu hafta burada.
Eğitmen.
orada? Eğitmen değil mi? Tamam.
Eğitmeni, evet.
İlk yardım eğitmeni.
Bizi de eğitti.
<laughs> İlk yardım eğitmeni kendisi, evet.
Aynen.
Evet. Mustafa Bey yine burada. Hoş geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Geçen hafta bir hafta ara verdin.
Evet, küçük bir rahatsızlığımdan dolayı çekimlere girememiştim.
Geçmiş olsun.
<laughs>
Japon askerimiz yine burada.
Evet, Japon askeri.
Konuğumuz belli olduğu üzere ilk yardım yüksekte çalışmalarda özellikle. Bununla ilgili önce Mustafa Bey'i dinleyeceğiz. Sonra da konuğumuzu.
Konumuz yine yüksekte çalışma tabii. Yüksekte çalışmalarda iş güvenliğinden sürekli bahsediyoruz. Tabii işin yine en önemli noktalarından bir tanesi. Çok önemli bizim için.
Çok önemli.
Yüksekte çalışmalarda aldığımız önlemlerden yanı sıra tabii aldığımız önlemler bizim askıda kalmamıza, düşme esnasında bizim hayati tehlikemizi engellemek adına var. Tabii bundan sonraki süreçte şu devreye giriyor. Düştükten sonra ne yapacağız?
Düşme gerçekleştiyse ne olacak?
Asıl evet bu çok önemli. Tabii bir an önce kurtarılması lazım. Düşen kişinin, askıda kalan özellikle kişinin kurtarılması lazım. İlk yardım konusunda işte Emine Hanım'ın bilgilerinden biraz faydalanacağız. Ama ilk önce tabii biz düştükten sonra arkadaşı kurtarmak adına neler yapıyoruz? Çok kısa hani bahsedeyim. İlk önce tabii düşen kişinin bilinci yerindeyse biz kendisini kurtarmasını isteriz. Çünkü en hızlı kurtarma yöntemi o.
Kendi kendini kurtarsın.
İnsanın kendi kendini kurtarması.
Kendini kurtarsınlar.
Ha, tabii kendini kurtar. <laughs> Kendini kurtarsınlar canım <laughs> deyip kendini kurtarsınlar isteriz ilk önce. Ama bazen öyle bir imkan olmuyor. O yüzden çok hızlı müdahale edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla yüksekte çalışan ekibin yanında mutlaka bir kurtarma kitinin de olması gerekiyor. Bu kurtarma kitine askıda kalan personeli kolay bir şekilde aşağıya indirdiğimiz makara sistemi diyebiliriz. Kurtarma ekipmanı olarak adlandırıyoruz biz bunu. İşte üçlü makara sistemi dediğimiz makara sistemiyle kullanılıyor.
Palanga gibi bir şey mi bu?
Palanga yöntemi de diyebiliriz. Birkaç çeşidi var bunun. Yukarıda hatta göstermiş olsak herhalde böyle görsel olarak evet orada da olabilir, şurada da olabilir.
Şansımız var. Şurada. Evet.
Şurada senin başının üstünde.
Aynen.
Kurtarma kiti örnek olarak oradan görebilir arkadaşlar. Kurtarma kiti mutlaka yanlarında olmalı ki oradaki kurtarma sürecini kısaltalım.
Eğer uzarsa kurtarma süreci bizim askı travması olarak, askı sendromu olarak, askı intoleransı olarak da adlandırıyoruz biz bunu. Dediğimiz durumlarla karşı karşıya kalıyor kazazede.
Bilinç kaybı falan mı oluyor?
Tabii askı travması sonucunda bilinç kaybı, şoka girme gibi ve bunun sonunda da hayati risk taşıyan durumlarla karşı karşıya kalınabiliyor.
Bir an önce kurtarmak lazım.
Bir an önce kurtarmamız gerekiyor. Dediğim gibi zaten yüksekte çalışan arkadaşların kurtarma ile ilgili eğitimlerinin olması gerekiyor. Çalışan arkadaşlar askıda kalmış takım arkadaşını bir an önce kurtarmalı. Kurtardıktan sonraki ilk yardım süreci çok önemli.
Evet.
İşte orada Emine Hanım devreye giriyor. Biz kurtardıktan sonra ilk yardımı zaten biliyor olmamız gerekiyor. İlk yardım esnasında aşağıda biz ilk yardım ekibine teslim ettikten sonra nasıl bir süreç bekliyor kazazedeyi?
Orada hemen Emine Hanım'ı arayıp çağırıyorlar herhalde.
Orada da evet Emine Hanım orada.
Alo Emine hattıyla. Hemen devreye giriyoruz biz.
<laughs> Evet, orada Emine Hanım biraz bilgisinden bize bahsederse çok memnun oluruz.
<laughs> Teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi ilk etapta yüksekte çalışmada başımıza iki türlü durum gelebilir zaten. Teki askıda kalma mevzusu, diğeri de aşağı düştü, kırığımız çıkığımız var mevzusu olacaktır.
Evet.
Düşme olayında zaten yüksekten düşme olduğu için hastayı kıpırdatma, oynatma lüksümüz kalmamış olacak.
Yok.
Hı hı.
Hemen bir bilinç kontrolüyle olaya giriş yapacağız. Akabinde bilinci yerindeyse durum değişecek. Bilinci kapalıysa durum değişecektir. Bilinci açıksa eğer hastanın bilincini açık tutmaya çalışacağız. Kırık çıkık ihtimaline karşı kıpırdatmamaya çalışacağız.
Hı hı.
Baktık ki hastanın bilinci gitmiş, bilincimiz kapalı. Biz ilk yardımcıların takip ettiği bir sıralama vardır. İlk yardımın ABC'si diyerekten.
A, B, C.
Bunun takibini yaparız. Akabinde hasta yaşıyor ya da eks olmuş. Buna karar veririz. Ona göre adımlarımızı takip ederiz. Ama askıda kalma sendromunda bahsettiğiniz gibi hastamız şoka girebilir, bilincini kaybedebilir.
Evet.
Bu tarz durumlarda sizin tekniklerinizle, yöntemlerinizle arkadaşı aşağı indirdikten sonra eğer bilinci açıksa her an bayılma ihtimali durumu söz konusu olabilir.
Hı hı.
Şoka girmiştir. Akabinde hemen arkadaşımızı şok pozisyonuna almamız gerekecektir.
Hı.
Neden? Askıda uzun süre kaldığı için kan akışında bir yavaşlama, bir aksaklık meydana gelecektir. Dolayısıyla hastayı hemen indirdikten sonra şok pozisyonuna alacağız ki hayati organlara kan
Şok pozisyonu.
Hı.
akışı rahatlasın diyerekten. Şok pozisyonu nedir?
Şok.
Hastamızı sırt üstü yatırdık, ayaklarını 30 cm yukarıya kaldırdık.
Hı hı.
Ayaklarını 30 cm kaldırmak için üst üste imkanı neyse artık işte atıyorum koli koyarım, kutu koyarım, üst üste yastıklar, kırlentler vesaire koyarım. Yeter ki ayaklarım 30 cm yukarıya kalkmış olsun.
Ya hayatı kurtarır aynen.
Hiç imkanım yok. Hemen pantolon paçasına parmaklarımı sokarım, kaldırırım. Ayaklarım bir 30 cm yukarıya kalkmış olması yeterli olacaktır.
Altında.
Usta ben onun hayatını kurtaracaksam çökerim orada. Sıkıntı yok.
Aynen çökeriz.
Tabii tabii.
<laughs> Çökerim. 30 santim ayarlarım kendimi yani bir şekilde.
Sırtımıza ayaklarını koydurabiliriz. <laughs>
<laughs> Artık 30 mu değil mi artık haritası karar verirsiniz, biraz alçar biraz yüksel şeklinde. Ben orada sabit kalırım.
Aynen öyle.
Yeter ki hayatta kalabilsin yani arkadaş. Önemli olan o.
Aynen. Şok pozisyonu alacağız hastamızı.
Aynen.
Bilinci açıksa 112 ekipleri gelene kadar da tabii ki yaşamsal bulguların takibini yapacağız. Yaşamsal bulgularımız nedir? Bilinç, solunum, Dolaşım, vücut ısısı ve kan basıncı takibini yapacağız.
Tabii askıda kaldıktan sonra şey var, yani bilinci yerindeyse biz her zaman şunu söylüyoruz. Mutlaka hareketsiz bırakma. Özellikle bacak kaslarını sürekli hareketlendir ki kan aşağıya birikmesin. Damarları genişletip orada bir havuz oluşturmasın.
Pıhtılaşma.
Aynen.
Venöz havuzu oluştuğunda bu sefer aşağıdaki kanı yukarıya pompalanmasını sağlamak çok zor. Kalbe giden kan oranı düşecek. Dolayısıyla kalbin yavaşlaması gibi bir durum ortaya çıkacak ve durması söz konusu.
Aynen öyle.
O yüzden askıda kalmış arkadaşa biz mutlaka ve mutlaka sürekli hareket halinde olsun, işte bacaklarına masaj yapabilir, oynatması bizim için çok önemli.
Ayaklarını oynatması dahi
Biz kurtarana kadar eğer bunları sağlarsa en azından hayati tehlikesini de ortadan kaldırmış oluruz. Çünkü askıda kalmak çok basit görünen bir durum değil yani.
sınırlamam olmayan.
Evet. Yani orada saatlerce dursa bir şey olmaz diyemeyiz yani.
Çok önemli. Kesinlikle.
10-15 dakika geçmiş olsun.
<laughs> Bitti.
Tabii öyle bir şey yok.
Ne saati?
En fazla 5 dakika içinde falan kurtarılması için
Tabii.
İndirmemiz gerekiyor tabii.
indirilmesi lazım oradan.
Kesinlikle öyle indirilmesi lazım. Ondan sonra da tabii bir takım müdahalelerin yapılması gerekiyor. Şoka girdiyse işte Emine Hanım'ın dediği gibi 30 dereceye ayaklarını kaldırıp işte kan basıncının normale dönmesini sağlıyor olmamız gerekiyor. Benim bildiğim kurtarıldıktan hiçbir şey yok. Normal hayatına devam edip bir süre sonra hayatını kaybeden, askıda kaldıktan sonra işte dağcılıkta oldu bu. Askıda kaldıktan sonra kurtarılıyor ama her şey normal değil. Müdahale edilmiyor. Yaklaşık 10 gün sonra, 11 gün sonra hayatını kaybediyor arkadaş. Uzmanların araştırmasına göre geriye dönük askı intoleransından kaynaklı hayatını kaybettiği ortaya çıkıyor. O yüzden hani ben askıda kaldım, bana bir şey olmadı dememek lazım.
İndim, kurtuldum yok.
Aynen öyle. Mutlaka hastaneye gidip bütün kontrollerinin bence yapılması gerekiyor.
Yapılması gerekiyor.
Aynen. Bir pıhtı atmasıyla iş biter.
Tabii.
Kesinlikle.
Pıhtı atması da kesinlikle öyle. Biz hani orada emniyet kemerlerinden bahsettik biz birkaç video öncesinde. Emniyet kemerlerinin kalitesi işte burada devreye giriyor.
Evet.
Emniyet kemerleri kaliteli ise bizim emniyet kemerlerinde kaliteyi şöyle açıklayayım. Mesela nalbur tipi emniyet kemeri diyoruz. Nalbur tipi emniyet kemerlerinde sadece perlondan oluşturuluyor o emniyet kemerleri. Dolayısıyla düştüğünde direkt buradaki damara noktasal baskı yaparak orada ciddi zarar görmesine sebep oluyor.
Aynen.
Ama orada pedler var. Pedler olursa emniyet kemeri de evet.
Süngerimsi yapıda daha yumuşak tutuyor.
Orada bu sefer baskıyı yayarak damarın zarar görmesini engelliyor.
Yayıyor.
%100 zarar vermez demiyoruz ama orada riski azaltıyor. Kemerle ilgili satın alırken tabii ki fiyat önemli ama kalitesinde karar verirken bunları da göz önünde bulundurmakta fayda var.
Videoda bahsettiğimiz sertifika numarası mı vermiştiniz?
Tabii. Ya EN361. Onlar zaten şimdi nalbur kemerlerinde de var o EN361.
Öyle mi?
Tabii ki yani düşme ya fake diyemem onu, hani çok iddialı olur o.
Fake olarak değil mi? Aslı yoktur.
Adam oraya hani standart yazdıysa belgesi vardır diye kabul ediyoruz. Ama test koşullarında şu yok. Testte düştükten sonra personeli tutsun yeter.
Ha, şeye bakmıyorlar.
Tabii
Ne kadar
Minimum hasarına bakmaz.
tabii personele gelecek olan fiziki zararlara bakmaz.
hasara bakmıyor yani.
Askıda kaldı mı kaldı, onu kontrol eder. Hani orada işte personelin atar damarında baskı yaptı mı, işte noktasal mı baskı yaptı, oradaki
Ha,
Yaydı mı?
baskıyı yaydı mı yaymadı mı, onları kontrolünü yapmıyorlar.
yaydı mı?
Öyle bir şey yok. Dolayısıyla orada o belgeyi almış olabilir o kemer. Ama bizim burada tespitlerimiz standartı tabii ki vardır. Kalitesel anlamda fiyat olarak yüksek olsa da kemer, işte burada hayati tehlikelerin önüne geçme devreye giriyor.
Evet. Öncelikle demek ki kendini kurtarsınlar. <laughs> Mümkünse.
Tabii.
Kurtarabiliyorsa.
Öncelikle kendini kurtarsın zaten.
Aynen. Kurtaramıyorsa da mümkün olduğu kadar hızlı aşağı alıp müdahale etmek lazım.
Tabii.
Yoksa kan akışında, dolaşımda problem olursa sonrasında.
Ne kadar çok aksaklık o kadar çok hasar
Evet.
Tabii.
akabinde.
Mesela hani bilinçsiz bir ilk yardım müdahalesi hayatına sebep oluyor oradaki
Kesinlikle, kesinlikle.
Tabii tabii.
kazazedenin, değil mi? Yani aşağıya indi, işte eğer bilinçsizse biz o kemeri
Bilmek lazım. Tokatlayıp falan kaldırmak.
Bilinçsiz bir insana zaten müdahale etmemesi gerekiyor.
gevşetmeden,
Çünkü yanlış bir ilk yardım müdahalesi hiç müdahale yapılmamasından fenadır.
evet. Değil mi? Daha
Evet.
Tehlikelidir.
bir de biz hani eğitimlerde şunu da özellikle bahsediyoruz. Bilinçsizse arkadaş, bilinçliyse zaten onu sürekli uyarıda bulunuyoruz. Hani kurtarılana kadar.
Aynen, telkinde bulunuluyor.
Hareketlerine dikkat et, işte hareket yap, işte ayaklarını oynat, işte bacaklarına masaj yap, işte o bacak kemer
Masaj yap.
Gevşet.
gevşet, oraları baskıyı azalt gibi sürekli biz onu yönlendiriyoruz aşağıda ama bilinci yoksa arkadaşın kurtarmaya çıktığımızda aşağıya daha indirirken biz ona cenin pozisyonu diyoruz aslında. Cenin pozisyonundan çıkartmıyoruz onu. Yani şu şekilde baskıyı devam ettiriyoruz. Yavaş yavaş onun normal, evet, yavaş yavaş salıyoruz ki birden kan pompalanıp hayat, evet,
Kan birden pompalanmasın. Aksaklığa sebebiyet vermesin.
Aynen.
vermesin diye. İlk yardım çok önemli. Özellikle yüksekte çalışmalarda bizim hani konumuz olduğu için bizim için çok önemli bir konu.
Yüksekte çalışmalarda. Evet.
İsterseniz bir daha tekrar edelim son olarak.
Tabii ki edelim.
Evet.
Yüksekte kalan arkadaşlarımızın indirme sonrasında bilinci açıksa eğer hayati organlara kan gitmesini kolaylaştırmak mahiyetinde arkadaşlarımızı hemen şok pozisyonuna alıyorduk. Şok pozisyonumuz neydi?
Evet.
Sırt üstü yatırıp
Sırt üstü yatır.
Evet.
30 santim kaldır.
ayakları 30 santimetre yukarıya kaldıracaktık.
Gerekirse altına gir.
Evet.
Gerekirse altına gir, sızıver usulca.
Evet, evet. Evet, evet.
Sonrasında 112 ekipleri gelene kadar da yaşamsal bulguların takibini yapacağız demiştik.
Evet.
Evet.
Hastanın da üzerine örtelim ki vücut ısısının düşmesinden kaynaklı da ölüm karşımıza çıkmasın diye.
Evet.
Bu da dikkat edeceğimiz bir husus.
Termal battaniye varsa efsane olur da bazen bulamayabiliyoruz o termal battaniyeleri,
Evet.
Bir
değil mi?
O en.
ceket olur, polar olur, çarşaf olur, artık havlu, imkanımız neyse ilk yardım adı üzerinde elimizdeki
Tamam. Değil mi?
Evet.
mevcut imkanları kullanma tabiridir.
Evet.
Dolayısıyla imkanım neyse Hemen polarımı çıkartırım, üzerine örterim. Arabamda atıyorum eğitim battaniyem vardır, çıkartır üzerine örterim.
Evet. Hı hı.
Havlu vardır, üzerine örterim. Yeter ki vücut ısısını koruyabilelim.
Koruyabilirim. Evet.
36,5'un altına düşürmeyelim.
Süper.
34 her zaman sınır seviyemizde, 31'de ölüm meydana geliyordu malum.
Oo.
Evet, işte bu da bizim hani personeli kurtardıktan sonra ki müdahale kısmı.
Evet.
Aynen.
Aslında önemli, çok önemli hayati bir müdahale bence.
Evet. Emine
En
Çok basit ve
Hanım'dan
azından tabii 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 kesinlikle.
hayat kurtaran bir müdahale gerçekten. Hani bunu yapmak için ilk yardımcı olmaya bile gerek yok. Bilgisinin olması bile kişinin yeterli baktığımız zaman.
İnsan anatomisini bildikten sonra aslında biraz böyle mantık yürüttüğünüzde hayati tehlikelerin ne olup olmadığını görebiliyorsunuz,
Kesinlikle.
evet,
analiz edebiliyorsunuz. O yüzden hani mantıklı bir hareketle, davranışla onun hayatını kurtarabilirsiniz.
kurtarabiliriz.
Evet.
Ama olsun, biz yine eğitimimizi aldık Emine Hanım'dan. Öğrenmiş de
QAP bu
<laughs>
olduk yani şey.
konuda kapsamlı bir şirket olarak sahada
Teşekkür ederim.
Evet.
<laughs> Evet, biz sahadaki çünkü uygulamalar bizim için çok önemli.
karşımızda.
Evet.
Kesinlikle.
Sahada hem bizim kendi arkadaşlarımız, ekip arkadaşlarımız hem de hizmet verdiğimiz ya da işte bizden destek isteyen firmaların çalışanları da bizim için önemli.
Önemli.
O yüzden biz buna değer veriyoruz. Evet, ne yapalım, bitirelim mi? Daha böyle hani eklemek istediğiniz bir şey var mı Emine Hanım sizin?
Bitirelim ya.
Ben eklemeye kalksam ekleyecek çok şeyim var ama
Saatler sürer.
Sadece konumuz sınırlı.
<laughs>
zamanımız sınırlı, dolayısıyla minimum bilgiyle maksimum faydayı
Evet, evet.
Evet.
sağlamaya çalıştık diyelim.
Ya en kısa zamanda tekrar davet ederiz Emine Hanım'ı.
Evet. Tekrar. Tabii canım, bu
Farklı bir konu, farklı bir konu
Memnun kalırız tabii ki.
tabii değişik konularda
seçeriz. Ya önemli olan insan hayatı.
Ne aktarabilirsek kar artıdır.
evet,
Evet, önemli olan insan hayatı bizim için. Biz hani burada yüksek çalışma ile ilgili iş güvenliğinden bahsediyoruz ama konu insan hayatı olduğu için farklı bir konuyla tekrar sizi burada görmek isteriz. En kısa zamanda yine biz böyle bir plan yaparak Emine Hanım'ı buraya davet ederiz.
davet ederiz. Önümüzdeki hafta için bir net bir şey yok herhalde. Spontane mi, var mı bir plan?
Önümüzdeki hafta konuğumuz yok. Konumuz var.
Konu var.
<laughs>
<laughs> Farklı bir konu.
Evet, farklı yine yüksekte çalışma ile ilgili ekipmandan bahsedeceğiz.
Biz.
Sürpriz olsun. Şu an aklıma gelmedi.
Peki o zaman.
<laughs> O yüzden sürpriz olsun diyelim ki <laughs> o kadar sürpriz yani, ben bile bilmiyorum.
Ben bile bilmiyorum, o kadar sürpriz.
Ama çok hızlı yapmayalım.
Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Teşekkürler herkese izlediğiniz için. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Herkese kazasız günler
Dostça kalın.
Hoşça kalın.
diliyoruz. Evet, hoşça kalın, dostça kalın.
Kazasız günler.
O da güzelmiş.
Kazasız günler.
<laughs>
Seyrinize sağlık.
Harikaydı.
<laughs>